Herkese merhaba, ben Cem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nisan ayı yarışmasının ikinci bölümünün çekimini gerçekleştireceğiz. Geçtiğimiz hafta güzel bir başlangıç oldu ve birçok doğru cevap aldık. Bunların yanında doğru cevabımız Latife Tekin'in Sevgili Arsız Ölümlü isimli kitabı olacaktı. Birçok farklı cevap da geldi aslında. Ancak bunlara kapılmamak için orada üstüne basa basa büyülü gerçekçilik kavramını kullandım. Büyülü gerçekçiliği yazdığınız zaman Latife Tekin'e aslında bir tık daha hızlı ulaşabiliyorsunuz. Doğru cevabımız bu şekilde olacaktı. Bu haftanın sorusu birazcık zorlayıcı olsun istedim açıkçası ve buna göre bir soru tercih ettim. Hangi yazar yazdıkları sebebiyle kendi ülkesi de dahil olmak üzere birçok ülke tarafından hakkında yakalama kararı çıkartılmıştır? Bunların yanında sürekli kaçmak zorunda olduğu için kaçtığı dönemde kendi oğlu için yazdığı bir de çocuk kitabı vardır. Kimdir bu yazar? Bu haftaki sorumuz bu şekilde olacaktı. Şimdiden buraya kadar sabredip izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bol şans diliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.